Yolculuk başladı. Şimdi bir garip şu divane gönlüm. Biraz mutlu, biraz hüzünlü bakıyor hayata gözlerim. Yalnızdım ama daha çok ıssızlaştım senin yokluğunda. Umarsızlığın düştü birden aklıma. Hiç sevilmemiş olmanın acısıyla kaldım koca bir boşlukta. Beni senden başka kim anlayabilirdi ki, kim? Aklım almıyor, yüreğim yetmiyor senin hasretine. Dört mevsimi birden yaşıyorum sevdamın ateşinde. Kimi zaman kutupta ayaz, kimi zaman içinde cehennem, kimi zamanında ise buğulu gözlerim. Hüznümün yağmurlarıyla bulamıyorum kendimi. Bazen bir çocuk olup ağlıyorum avaz avaz. Bazen de bir oyunun içinde senin hayalinle kaybolup gidiyorum. Süzülüyor işte gözümde tuttuğum birkaç damla yaş. Vazgeçeceğim artık seni sevmekten. Niye sevdim ki seni? Niye? Diye soruyorum kendime. Sen yoktun ama bir seni seninle yaşadım sen bilmeden. Hep seni sevdim. Her yeni doğan güneşte hep seni sevdim. Şu biçare gönlümde seni özledim sen bilmeden. Sesini duydum sen anlamadan. Öyle yaktın ki beni, öyle susuz bıraktın ki. Bensiz aldığın her nefes, bensiz içtiğin bir yudum su. Gurbet olsun yüreğine, gurbet olsun sevdiğim, gurbet.
Sensiz olmayı kabul ettim artık. Vazgeçtim seni sevmekten. Vazgeçtim artık. Ilık ılık esen meltem rüzgarlarında hayalinle dans etmekten vazgeçtim artık. Yağmurdan sonra gelen toprak kokusundan, kokunu koklamaktan vazgeçtim.
Vazgeçtim artık ellerinden, gözlerinden vazgeçtim işte. Ben kendimden de vazgeçtim. Bu yangının içinde tek başıma bırakıp da gittin beni. Hiç olmamışım, hiç sevmemişsin gibi. Oysa senin sonsuzluğum oluşunu sevmiştim. Farkındayım, biraz daha alevleniyor yüreğim. Bu benim sana olan sevgimi değil, senin beni sevmeyişini içeriyor. Kalbim, daha fazla uykusuz kalamıyorum. Mesela daha az yemek yiyip daha çok sigara içiyorum. İçtiğim her sigara dumanıyla savaşıyorum. Yüreğimdeki hayal kırıklığını üflüyorum sigara dumanıyla. Neden sevdim? Neden sevdim? Neden? Ne yaptım ki sana, ne yaptım? Seni sevmekten, seni özlemekten başka ne yaptım? Artık vakti geldi galiba. Bir mektup yazdım sana. Belki denk gelir de bir gün okursun diye. Söyleyemediğim, haykıramadığım o kadar çok, o kadar çok şey bıraktın ki içimden. Sevdiğim gibi sevmedin. Mutlu etmeye çalıştığım kadar mutlu etmedin beni. Emanet bıraktığın seni aldın benden. Yaklaştı artık hüzünlü kara tren. Vazgeçerek senden, sevmediğin beni uğurluyorum. Bu kez hüzün trende. Acı bir yolculuk başladı içimde. Geçmişle gelecek arasında. Elveda şimdi geçmişime. Elveda şimdi geleceğime. Elveda sonsuz sevdama. Elveda.
Elveda.
Bu şehirde sokak lambaları yandığında
Şiirler mavili gökyüzünde, mavili gökyüzünde. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız.
sadece onun sesini duyarsınız. Sadece onun sesini duyarsınız.
Can Bestekar, Aziz Can, Aziz Can.
Can bestekar, Aziz Can, Aziz Can.